Güzel oyuncu Bade İşçili otopark çıkışı yakalıyor kameralar. Uzun süredir ekranlardan uzak. Hayal kırıklığı yaratmak istemiyor hayranlarına.
Hayal kırıklığı yaratmak istemiyorum ama e, iş ahlakı diye de bir şey var, o yüzden hani benim de işim bu.
Ezel gibi, Kuzey Güney gibi başarılı projelerde yer aldıktan sonra ince eleyip sık dokuyor haliyle.
Seyirci belli bir standartta, belli bir reytingi olan işlerde görmeye alıştı beni. E, gönül ister öyle bir şey olsun ama ben de çalışmadan nereye kadar dayanacağım? Yani proje seçmekte çok imkanımız değil yani. Ve hepimiz için öyle artık yani, dünyanın şartları da belli. E benim yaptığım iş de bu. E onu yapmadık, bu sene yapmadık, o sene yapmadık. E çocuk küçüktü yapmadık, şimdi büyüdü artık, ben de işimi özledim yani, çalışmayı özledim.
Tam işten güçten bahsederken çalan müzikle oynamaya başlıyor.
Yok ama genel hikayeye bakıyorum yani, hikayenin akışı. Evet, budur. Şu an. <laughs>
Mutlu olduğunu gözlemliyoruz. Yeni bir aşka yelken açtığı haberleri çıkmıştı. Yoksa doğru mu?
Yani Londra'da var benim arkadaşlarım. O zamandan tanıştığım arkadaşlarım da var. Görüştüğüm arkadaşlarım. İşte öyle bir seviyede değiliz ama bir umut var demek ki.
Tam olarak aşk denemez ama kelebekler uçmaya başlamış midesinde.
Yani şu an için öyle diyebileceğim biri yok.
Ama görüştüğünüz birileri var diyebilir miyiz?
E bir şans verelim yani insanlara. Kapıyı açalım yani. <laughs>
Orhan Gencebay'a rastlıyoruz cadde turunda. iki bin yirmi dörtte hayata geçireceği çok fazla proje var Orhan Baba'nın.
Kitaplarımızı yazacağız inşallah ve yeni eserler, yeni eserler ve yeni albümler ve Tribute iki, klasikler üç, böyle bir dolu o projeler çok var.
Müziğin son dönemini değerlendirmesini istiyoruz Orhan Gencebay'dan. Müzik dünyasının krizde olduğunu iddia ediyor.
Çöküş demiyorum ama son derece zor bir yerdeyiz. Bunun tek sebebi de e, üretenin maddi ve manevi haklarını alamamasından kaynaklanıyor. Üreten dediğim birinci derecede besteciler ve yeni yorumcular da çıkmıyor bu yüzden. Yeni e, albümler de çıkmıyor. Yani yapımcılar, yorumcular ve bir yapım besteleri yapan, beste yapanlar, üreten yaratıcılar maalesef şu anda en verimsiz dönemini yaşıyor.